Şimdi bak şöyle bir risk var. Güneydoğu halkı dindar. Baktılar komünizmin konuyu sökemediler. O zaman dinle ortaya çıkalım. Bölelim de bir sefer din adına çıkmış oluruz. Sorun da çıkmaz diye düşünüyorlar. Ya kardeşim İttihat İslam istemiyor musun sen? Türkiye'de İttihat İslam olmuş işte. Bak Kürt, Çerkez, Laz bir araya gelmişler. İttihat İslam'ı oluşturmuşlar. Sen böleceğim diyorsun, böleceğim. Değil mi? Bak biz birlikten bahsediyoruz. Hayır kendi diyor birlik olmak lazım. İşte kardeşim olmuşuz. Türkiye'de birlik olmuşuz.
Evet.
Değil mi? E niye bölüyorsun hazır birliği?
Evet.
Değil mi? Türkiye adı altında birlik olmuşuz.
Evet.
Konu bitmiş. Ama bu küçük bir birlik. Bunu büyüteceğiz. Konu bu.
İnşallah.
Dinin kullanılmasını kabul etmem.
İnşallah.
Gerçekten dindarsalar, vicdanla hareket etsinler. Türkiye'nin bölünmesini kabul etmemeleri lazım. Çünkü hem birlikten bahsedeceğim, hem bölmeye kalkacaksın. Bu nasıl oluyor? Ya, İttihat İslam'ı savunuyorum. Kardeşim İttihat İslam olmuş Türkiye'de işte. Laz, Çerkez, Kürt, Türk, herkes birleşmiş. Türkiye'de İttihat İslam'ı oluşturmuş. Ama küçük daha bu. Bunu büyüteceğiz.
İnşallah.
Konu bu. Azerbaycan'la birleşeceğiz. Gürcistan'la birleşeceğiz. Ermenistan'la birleşeceğiz. İran'la ve Mısır. Şimdi orada uyanıklık yapacaksınız zaten. Dediler ki yani kardeşim ırktan bahsediyorsunuz, Türklükten şundan bahsediyorsunuz. İslam'da var mı bu? Yok. Tamam. O zaman biz Kürdüz. Biz bir ayrılalım. Değil mi? Türkse Türk de ayrılsın. E hani İttihat İslam'ı savunuyordun?
Evet.
Türkiye'nin İttihat İslam'ın oluştuğu bir yer olduğunun farkında değiller. Bak bu bile akıllarına gelmiyor. Türkiye'de geniş çaplı bir İttihat İslam oluştu.
İnşallah.
En az 70 tane kavim vardır Türkiye'de çeşitli.
Evet.
Bir araya gelirler, İttihat İslam oluşturdular. Türk İslam Birliği'ni oluşturdular. Bu yeterli mi? Değil. Ürdün, Irak, Suriye, aşağı doğru gideceğiz.
İnşallah.
Fas, Tunus, Cezayir, Libya. Hepsi bir araya geldiğinde bunun adı İttihat-ı İslam'dır.
İnşallah.
Sınırları nasıl kaldırırsın? Pasaportu kaldırdığında, vizeyi kaldırdığında sınır kalkmış olur.